Bu orayı şişiren, burayı şişiren, orayı ağrıtan, vücutta yani böyle ne sanki hani bir şey geziyormuş gibi oraları burada. Nedir? Yani dediniz ya bir iltihap dediniz bir. İkincisi bir de şimdi bir protein ortaya çıktı. Amiloid diye bir protein ortaya çıktı. Nedir bunlar? Nasıl oluşuyor? Yani ne yapıyor bunlar vücutta?
Az evvel konuştuğumuz mutasyonlar e, vücutta M E F V dediğimiz bir gende oluşuyor ve bu genin kodladığı pirin dediğimiz bir protein var. İşin bu kısmı belki çok e, teknik ve detay olabilir ama bu protein vücutta iltihabı kontrol eden, durduran, dengeleyen bir protein ve bunun en çok görev yaptığı yerler eklem zarı, karın zarı ve göğüs zarı.
Teknik oldu ama.
Bu proteinin görevi bozulduğu zaman ataklar halinde tekrarlayan iltihaplar bekliyoruz. Bu ataklar genellikle on iki ila yetmiş iki saat kadar sürüyor. Hastamızın da çok güzel tarif ettiği gibi. Bir haberci belirti bazen olabiliyor. Yani geleceğini hastalarımız hissediyorlar ama kısa zaman içinde, saatler içerisinde bu iltihap şiddetleniyor ve ortaya çıktığında o organda olan iltihaba neden olan hastalıkların hepsini taklit ediyor. Örneğin ayak bileğinde şiş, kızarıklık olduğu zaman diğer iltihaplı romatizmalarda gördüğümüzden hiçbir farkı yok. Tek farkı siz ilaç vermeseniz bile bu kendiliğinden birkaç gün sonra geriliyor, düzeliyor. Ama öngöremeyeceğimiz bir süre sonra tekrarlıyor. Bir hafta sonra, bir ay sonra, bazen altı ay sonra. Ataklar genellikle değişik sıklıkta ve değişik bölgelerde olabiliyor. Bir yukarı çıkış sırası yok. Bazı hastalarımıza ki genellikle başlangıç yeri karın bölgesi, karın zarı iltihabı. Karın zarı iltihaplandığı zaman karın içerisinde iltihaba neden olan diğer hastalıklara çok benziyor. Yani apandisit dediğimiz apendiksin, bağırsağın uç kısmının, kör bağırsağın iltihabı hangi belirtiye neden oluyorsa benzer belirtileri burada da görebiliyoruz. O nedenle hastalarımızın çoğu tanı konmamışsa, bu akla gelmiyorsa apandisit tanısıyla ameliyat ediliyorlar.
Perihan Hanım gibi.
Evet. Ama sonrasında yine iltihap tekrarlayınca bu sefer bağırsak tıkandı veya başka bir yerde iltihap oldu diye arka arkaya defalarca ameliyat olan hastalarımız da var. Göğüs kafesinde göğüs zarı iltihaplandığı zaman da yine hastamızın tarif ettiği gibi batıcı, derin nefes almakla şiddetli ağrılara neden olan göğüs kafesi ağrıları oluyor. En önemli özelliği bu ağrılı dönemde kanda iltihap testleri de yükseliyor. Az evvel hastamız her şey normal çıkıyor dedi ama genellikle tanı koydurucu altta yatan başka bir hastalık bulguları görmüyoruz. Ama iltihap testlerine bakarsak C R P, sedimentasyon, lökosit gibi aslında son derece basit, her yerde yapılabilen, her laboratuvarda e, bulabileceğimiz ama kanda, vücutta iltihabın arttığını gösteren testler tanı koymada çok yardımcı oluyor.
Yani bunlar çok özür dilerim, çok spesifik, çok özel testler değiller. Çok genel iltihap testleri ama bunların bir anda yükseldiğini görüyoruz ve bu bizim için bir uyarı işareti olmalı diyorsunuz.
Çok doğru ve belki en önemlisi bir süre sonra, yani aradan birkaç gün geçince biz ilaç vermesek de bunun normale geldiğini görmek. Yani idrar yolu iltihabı, e, yumurtalıkların iltihabı, apandisit, eklem iltihabı, göğüs kafesinde zatürriye, zatülcem, hangi teşhisleri koyarsanız koyun, sonuçta onlarda da bu iltihap belirtileri yükseliyor ama kendiliğinden hiçbir şekilde düşmüyorlar. Bu hastalıkta evet, hasta apandisit zannedilerek hastanemize gelir ama bir süre gözlenir, müşahedede tutulur.
Üç günde hemen yok olmuyorlar.
Ertesi gün veya iki gün sonra koşarak, yürüyerek evine gidebilir. Hiçbir tedavi girişimi yapılmaksızın bu olabilir. Önemli olan böyle bir hastalığın olabileceğinin akla gelmesi. Yani tanı koyduran en önemli özellik ayırıcı tanıda diğer hastalıklar olduğu gibi ailevi Akdeniz ateşinin de tekrarlayan ve kendinden düzelebilen eklem şişleri, karın zarında iltihap, göğüs kafesinde iltihap gibi belirtilerin neden olabileceğinin akla gelmesi.